Evet sevgili Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri, hepinize merhaba efendim. Kastamonu ağzı kelimeleri sorduğumuz Kastamonu kelime yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacımız bir tek babam İlhan Sağlar. Baba merhaba.
A benim oğlum, o ninemin işleri gibi gömleği yine nereden buldun?
Baba canlı yayındayım. O mi? Evet sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, yarışmamız devam ediyor efendim. Evet baba, ilk soru yönel diyorsun. Hazır mısın?
Hazırım.
Biraz gevşeyelim.
Tamam.
Biraz gevşeyelim övcük. Kastamonu'daki nüfus cüzdanına verilen isim. Harf verebilir miyim İlhan Bey?
Ha.
bin puan değerinde bu sorumuz.
Ee, harf vermeye falan gerek yok. O kafa koçanı, kafa kağıdı derler.
Kafa koçanı, kafa kağıdı, doğru cevap. Alkış sevgili yarışmacılarımız. Ana iki üç kişi gibi alkışlaydı. Evet, ikinci sorudayız baba. Ee, sürtünmeden dolayı çıkan ses. Mesela kaan arabasından çıkar bu ses. Ee, ağaçların mesela ağaç eskiden saçakla falan oldu ya, böyle örüzkere estikçe ağaçta birbirine çarptıkça ne deriz?
Evet. Hmm. Kağış kağış hediye ederiz.
Kağışlamak. Bunu da kabul ediyoruz.
Kağış kağış ederiz.
Doğru cevap kağışlamak.
Kağış kağış ederiz. Kağış tamam.
Alkış, iki bin puandasınız İlhan Bey. beş bin olursa bir şey yaparız inşallah.
Arabayı alıyoruz mu beş bin olunca?
Araba araba. <laughs> El arabası bile veremiyoruz. Evet, üçüncü sorudayız. Ee, bir eylemi inadına inadına mahsus mahsus etmek, e, zıttına basmak anlamında da kullanılan bir söz.
Evet. Hmm.
İsterseniz harf verebilirim ama puanınızdan düşer bu.
Anladım, anladım, anladım. Gas, gaspen ne hediye derler. Gaspen ne hediye?
Gasbenlik etmek doğru cevap. Bu bir e, nasıl diyeyim, aslında yöresel bir yemeğiyle alakalı bir söz dizimi ama e, yemekten ziyade çok a, farklı bir e, anlamı var. E, yağmurda insan böyle ıslanır, si si geliyor eve, e, kapıyı açasıya dersin ki şeye dönmüşsün ya.
Hmm. Tiride dönmüş.
Tiride dönmüşsün der İlhan Bey, tebrik ediyorum sizi, ay maşallah be.
Tiride dönmüş derler. Tiride dönmüş.
Önceden filan devemedim. Önceden devemişsin ama burada elime yazdım.
Yok.
E, bu biraz zor bir soru İlhan Bey.
İnşallah. Beşinci soru galiba.
Buba. Bir nesnenin sertleşmesi, hatta donması. Nasıl örnek vereyim ben size? Mesela çamaşırı asarız kışın. Hani zobanın üstünde veya evde yeri olmaz da askıyı asarız da tişört böyle kaldı benim küçükken.
Hmm. Balkona. Eyvah. Kakaca dönmüş. Kakaca dönmüş derler.
Kakacı olmak. Kakacı olmak doğru cevap.
Kakacı olmuş derler.
Tebrik ediyorum. beş bin puan kazandınız İlhan Bey.
Eyvallah. Evet.
Evet sevgili Öz Kastamonu Televizyon'da Necati bir dakika beysini. Şurada programı kapatıyor. Evet sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, yarışmamızı izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bu formatımızın devam etmesini isterseniz aşağı kelimeleri yazın. Ben de sunucu olarak sorayım.